Hepinize merhaba, Berke, bu saatte eFootball 2023 Mobile'da oyunun en iyi 3 defansif orta sahasıyla oynayacağız.
The shield bomb as the table implodes.
Görüyorsunuz sonunda Alphonso Davies'ten Edgar Davids.
Ben zaten Halil.
Benziyor isimler, o yüzden karıştırdım. Edgar Davids'i çıkardım. Mükemmel özellikleri falan var. Eyvallah da. Göstereceğim şimdi, bekleyin. Yok edici bak, çok iyi. Farkındalık, markındalık. Onlar kötü sadece. Paslar mükemmel. Defans mükemmel. Şutlar, hız falan, dayanıklık, her şey mükemmel. Hatta özelliklerini ölü yaprak falan da filan da var. Ama şimdi gelelim, niye küfür edecektim? Gelin hemen. Hemen gelin. Sakin olun. Bu nedir abi ya? Bu nedir?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
57 top kaldı lan. 100 tane top açtım neredeyse.
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok.
100'den 7 çıkar. 93. 93 tane top açtım abi. Kaç para ediyor? 1000 lira falan ediyor neredeyse. Bu oyun bu kadar dolandırıcı olamaz bir. Şuraya bakın, rezillik, adeta rezillik. Ben böyle kazıkçı bir oyun görmedim ya. Dolandırıldık arkadaşlar.
Vaa, para gitti la.
Abi şuraya bak, daha açmaya devam etsem şundan çıkarır bana, hiç üsttekileri vermez. Neyse, biz daha ekonomiye sövmeden bir hemen maçımıza geçelim. Devam ki. Evet, 3 çubuk geldi, şaşırdık bak bakalım kim gelecek. Türk gelsin, Türk gelecek. Eminim Türk olduğuna. Zehir 7. Manchester United. Oo bak, Zehir, Manchester United, şeytan. Nasıl oyunluklar görüyorsunuz. Adam yapmış. Bakalım dostlar, güzel. Davies yukarı bakıyor. Lampard yukarı bakıyor ama senin Lampard niye aldın bilmiyorum.
Kodumun teknik direktörü ne zaman beni kadroya seçecek?
Rakibe bakalım, gel gel. Oo, yerim yine ben bunu. Osimhen başladı bakalım hadi. Davies ilk topa dokunuşu. Abi Davies atmıştım ben. Davies atmıştım ya. Rice. Mükemmel kesiş. Of. Ve alın alın alın. Carlos tut onu.
Ayakkabılar nasıl, bunu da yeni aldım.
Yapma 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 yapma. Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Uf. O Haaland'dan çok korkuyorum kafa vuracak diye. Hayır ben senin. Abi niye iptale basmıyorsun? 2 saat bekletiyorsun kullanmayacaksan ya.
Seni hiç alakadar etmez.
O bu taktik falan. Ya yapma Allah'ım yeter. Ha sonda. Abi atma şu adama. Beyler vur. Davies vur artık. Vur vur. Orada top kontrol edecek yer değil orası. Hadi kaç. Lan kaç kaç. Kaç. Lan önüme. Lan, oha Osimhen. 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 Abi Osimhen ya Allah'ım delireceğim ya. Carlos. Pardon. Vur Foden. Cancelo. Şöyle bir daha açtı. Evet o saatlik adamı attık, harika. Göğsüyle gol bu arada, başta yazdım hemen. Siz fark etmeden.
Ayıp ya, ayıp ayıp.
Bir ara verdi Davies. Edgar Davids. Verdi. Hadi. Hadi Osimhen. Aha Osimhen aldı. Osimhen. Osimhen. Osimhen! Saplıyor geçiyor. Osimhen.
Diyor bende Taşkan'ın ruhu var diyor. Ruhu. Sanki öldü adam niye ben ruhu var diyorsa. Rakip ayılamadı bir iki saattir bekledi ama olsun. Gel bakayım. Of. Vieira. Kaptı. Osimhen. Şu pasları çok yapıyorum ama niye yaptığımı anlamıyorum.
Niye amolu?
Bak, ortası bomboş. Ortası bomboş. Heh. Rice. Verdi. Kanada. Neymar. Neymar indirdi. Osimhen. Osimhen. Osimhen! Dağıtıyor geçiyor adeta. Dağıtıyor geçiyor. Zehiri zehirliyor. Zehirin içinden geçiyor. Zehiri antidepresan yapıyor. Hadi oğlum gel artık oyna biraz ya. Benim seviyemde oyna. Cancelo. Verdi Neymar. Neymar. Neymar bir çalım. Carlos aldı. Mükemmelsin Carlos. Ver geri. Neymar. Aha Rice. Rice kaçtı. Rice. Rice kaçıyor. Rice. Rice. Rice vur artık, vur vur. Merih Demiral ne alaka oğlum? <laughs> Oğlum sen Merih Demirel'i niye oynatıyorsun?
Ben de bundan keyif alıyorum.
Ruben Dias Eroğlu. Harikasın. Verdim. Osimhen sen orta sahada ne yapıyorsun? Abi böyle pasları deli eder insanı ya. Bak adam yapıyor olmuyor, ben de oluyor ya. Oraya atmamıştın. Hadi neyse tamam, hadi oraya atmış diyelim. Yani ben bu oyunun hediye ettiği gollere hayranım yani. Böyle hediye edilmez gol. Ben ta kanattaki adama havadan pas atıyorum, gidiyor Messi diyor ona. Osimhen. Nerede Edgar Davids? Nerede Phil Foden? Foden. Foden. Oğlum Foden ver artık. Osimhen. Phil Foden. Foden vur. Vur. Ben pasını yapmadım bilmiyorum. Heyecanlandım. Ama Van Dijk ben affederim diyor kardeşim diyor. Ama geri de veririm yani. Daha riske pozisyon sokarım diyor. Şu an ne yapacağımızı şaşırdık. Al onu artık kaleci. Al. Senin Allah belanı versin Kurtar. Senin Allah belanı versin Kurtar gibi. Senin ben. Hadi. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Neymar vur artık. Vur artık. Rice vur. Allah için biriniz vursun ya. Bu oyunda niye herkes bana karşı abi? Hadi. Carlos. Verdi. Edgar Davids. Edgar. Edgar. Abi şuta baksanıza. Abi oyun güzel falan değil ya. Vallahi şu oyunda niye böyle gerizekalı bir yapay zeka var ya? Hayır benim oynadığım takım niye böyle abi? Adam o çizgisine geldi lan, kalenin içine girdi. Hala kurtarmaya çalışıyor oğlum. Oyun sabitledi mi seni oraya? Çıkma diye emir mi veriyor?
Anlaşıldı, tamam.
Hadi kaç araya. Rice aldı bir daha. Neymar. Rice'a. Rice bıraktı Osimhen'e. Ah, geleceğiz geleceğiz. İntikamımı alacağım.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Neymar. Güzel bir orta geldi. Phil Foden. Foden iyi kafa vurur. Cancelo da iyi şut çeker. Cancelo. Böyle bir şey denesek. Sonra şöyle. Van Dijk verdi. Ruben Dias. Ruben Dias. Var ya nasıl gol yeriz diye uğraşıyoruz şu an.
Al onu artık. Al Allah'ım. Heh. Phil Foden'a. Ruben Dias. Al. Ruben Dias verdi. Edgar Davids. Foden'a. Phil Foden gidiyor. Foden. Davies at artık. Sen de Rice. Çıkar. Neymar. Neymar. Vur artık ha. Sonunda. Sonunda be. Sonunda. Vur. Atarım yerim seni. Vah. Nasıl şerefsiz bir insanım. Değişikliği hak ettik ya. Yoruldu bizim takım. Hadi oğlum dur dur. Oğlum. Ben basıyorum. Hayır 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 hayır. Yapma etme kardeşim. Vurma sakın. Ya da vursaydın daha iyiydi. Tamam. Kaleciye geri dön. Vur. Bundan sonra taktik var abi. Yoksa defanstan top kaptırıp gol yiyoruz hep. Rice. Verdi. Edgar Davids. Attı hava topuna. Phil Foden indirecek. Hadi. Al onu. Osimhen. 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 Abi çok easy. Kolay. 5. klasmanda gol atınca Miyav. <laughs> Bakalım şimdi ne gibi değişiklikler yapabiliriz. Buraya öküzümüzü alırız. Adam yedekte çıldırdı artık beni sokun diye. Şöyle şeyler yaparız var ya, anasını satayım. Bir de defansta Van Dijk ölmüş. Tamam, gerisini ellemeyeceğim. Şunu şöyle yapın bak. Gözümden kaçtı sandınız değil mi? Bak nasıl yakaladım onu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Videolar öne çıksın bak, Allah belanı, atmayın like gol yersem. Atmayın like. Tamam atabilirsiniz, gördünüz bak gol yemedim. Ama bundan sonra da gol yersem atmayın, tamam mı bak.
Ne güzel İstanbul be.
Kendime challenge koydum bak. Ne güzel challenge. Her video zaten challenge. Bu da ekstra challenge koyuyorum. Di Maria bak bak. İndir onu. Di Maria, Rice. Bıraktı Edgar Davids. Davids. Attı oraya. Coman'a. Kill Coman. Kill Coman ne? Edgar Davids'e biraz şut deneyelim ya. Adamın şutları manyak gibi şut çekiyor. Şimdi onu deneyeceğim. İndir Carlos. Carlos bıraktı Vieira. Evet. Evet. Yapma. Of. Haaland. Edgar Davids'e. Edgar. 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 Oğlum atsana şuradan bir. At artık yani. Diğer YouTuber'larda olan neydi? Bende olmayan ne?
Sende bu var. Evet. Ama bu yok.
Ver orta sahaya. Edgar Davids. Ya Mary. Bu vatan için hiçbir şey yapmadın sen.
Kafana takma. Sen bu milli takım için, bu vatan için çok güzel şeyler yaptın.
Cancelo. Verdi. Edgar Davids bir ver kaç. Bir daha ver kaç. Hocam orada dövdüler adeta. Coman. Ver. Bir daha ver. Edgar Davids. Corner. Böyle bizim Edgar Davids sol ayaktı. Gel bakalım neredesin Edgar Davids'ciğim? Şöyle güzel bir orta hadi. Gol geliyor mu? Ben bu arada korner gol deneyecektim. Başka bir şey düşündüm şu an. Di Maria açtı ortasını, hadi bakalım. Gel gel gel. Gol geldi. Gol geldi.
Cancelo. Bıraktı Davies'e. O da sen Davies'i falan mı şey yaptın anlamadım. Taktın. Başka bir şey söyleyecektin de. Artık abartı olurdu. Kurtağı bitiriyor. Hocam. Sonunda tertemiz bir maç aldık ya. Sonunda bana böyle kolay rakipler verin abi. Video çıksın.
Tabii efendim.
Aa, burada Mesut'un yakası vardı. Niye koymamışlar oyuna? Ayıptır. Evet, şu görüntüyü geçelim hemen, ayıp oluyor. Evet, istatistikler de mükemmel oynamışız. Hemen derecelere bakalım. Hocam bence en iyisi Edgar Davids'ti. Lan dolandırdım.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Hayır, dolandırıldık. İstatistikler mini etek gibidir. Hiçbir şey göstermez. Bu yüzden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.